Evet, şimdi hazırsanız bence kahvelerinizi alın. Belki elinize kağıt kalem alın, notlarınızı alın. Çünkü burada yaratılışın nasıl başladığıyla alakalı müthiş bir yolculuğa çıkacağız. Ama baktığınızda gördüğünüzde 3 tane din var. Bunlardan bir tanesi Tevrat, bir tanesi İncil, bir tanesi de Kur'an. Bu 3 dinin hepsinde aynı noktada buluştukları ayetler var. Sümer tabletlerinde de bunlara benzer çok önemli noktalar var. Biraz irdeleyelim mi? Biraz Tevrat'a bakalım mı? Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Tevrat Tekvin Bab 1. Bu ayetin devamında Tanrı'nın ışığı denizleri, yıldızları ve canlıları yarattığı açıklanır. Bu izahlara göre tüm evren bilinçli ve kudretli Tanrı'nın yaratılmasıyla var olmuştur. Her şeyin yaratılışında bir gaye vardır. Tanrı'nın sürekli varlığının yanında evren başlangıcı olan bir varlıktır. Bu görüşten çıkan sonuçlara göre madde ve maddeden oluşan hiçbir şey asli unsur ve hayatın amacı olamaz. Her şeyi yaratan Tanrı, evrenin gerçek amacı ve hayatın gerçek gayesidir. Yaratılmayı ifade eden İbranice fiil bara, bara'dır. Bu kelime Tevrat boyunca sadece Tanrı'nın fiilleri için kullanılır. İbranice dilinin uzmanları bu kelimenin anlamını var olmayan bir şeyi var etme olarak açıklar. Tanrı'nın her şeyi yarattığı, her şeyin Tanrı'ya bağımlı olarak var olduğu İncil'den de anlaşılıyor arkadaşlar. Her şey onun Tanrı'yla oldu ve olmuş olanlardan hiçbir şey onsuz, Tanrısız olmazdı. İncil, Yuhanna, Bab 1 ve 3. Allah göklerin ve yerin yaratıcısıdır. O Allah bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der, o da hemen oluverir. Kur'an, Bakara suresi 117. Tabletler ilk olarak dünyaya Alu'nun nasıl indiğiyle başlar. Ancak ben bunun daha rahat anlaşılması için ikinci tabletten demin de söylediğim gibi sizlere aktarma yapmak istiyorum. Tanrı Enki'nin sözleri, ikinci tablet. Hazır mısınız? Güneş sistemi nasıl yaratılmış? Önce burayı anlayacağız. Ondan sonra Nibiru'ya bakacağız. Ondan sonra dünyaya bakacağız. Ondan sonra diğerlerine bakacağız. Önce burayı anlayalım arkadaşlar. Şimdi bu dünya ve onun altınının hikayesidir diyor. Başlangıçta yükseklerde göksel tanrılar henüz isimlendirilmemişken ve aşağıda bildiğiniz ki enerjisi olarak tanımlanan sağlam zemin henüz çağrılmamışken Apsu, güneş, eril enerji yani tezahür eden.
Bunları daha iyi anlayacaksınız. Apsu, güneş diye nitelendiriliyor. İlk önce ışık vardı diyor. Bütün baktığınızda öğretilere önce ışık vardı. Bu bir güneşti. Güneş dediğiniz şey besleyen, büyüten bir enerji. Biz buna eril enerji deriz. Tezahür eden, meydana getiren çok güzel bir enerji, çok kıymetli bir enerji. İşte onların ilksel vücuda getiricisi boşlukta tek başına mevcuttu. Boşlukta. Hiçbir şey yoktu. Henüz hiçbir şey yoktu. O boşluktaydı. Onun adı Apsu'ydu. Yukarının yükseklerinde göksel tanrılar, gezegenler. Göksel tanrılar, gezegenler. Birazdan açılımını vereceğim. Henüz yaratılmamışlardı. Aşağının sularında göksel tanrılar henüz ortaya çıkmamıştı. Bakın hem yukarıda bir şey yok, hem aşağıda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yukarıda ve aşağıda tanrıların hiçbiri vücuda gelmemişti. Hiçbirinin adı yoktu. Kaderleri belirlenmemişti. Saz bitmemişti. Bataklıklar ortaya çıkmamıştı. Yapayalnız hüküm sürüyordu boşlukta. Apsu. Yuhanna, yani baktığımızda İncil'de 1.1.18'de başlangıçta söz vardı diyor Yuhanna. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta o Tanrı ile birlikteydi. Her şey onun aracılığıyla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı. Yaşam ondaydı ve yaşam insanlara ışık oldu. İnsanların ışığıydı. Işık karanlıkta parlar arkadaşlar. Karanlık onu alt edemedi diyor. Peki. Tasavvufa göre ne anlatıyor? Ne anlatıyor arkadaşlar? Hakikati ne bunun? İlksel vücuda getiren, ilk yaratıcı. Sadece var olanın ilk sinyallerini alıyoruz. Varoluşun ilk sinyalleri. Kendi kendine var olmuş olduğunun kanıtı değil midir? Kendini var eden sır. Hisset. Kendini var eden sırdayız şu anda. Nefes al. Bu videoyu dinlerken nefes al ki kendini var eden sır zaten seni anlatacak. Yoktan var etmek bu. Sonradanlık diyelim ki. Sen kendini şimdi o koltuğa oturtturduğunda sonradanlık olarak dinliyorsun bu videoyu, bu öğretiyi, bu kadim bilgiyi. Sonradanlık dersek eğer hiçbir yaratıma gelmemiş olanın, daha önce tezahür etmemiş olanın meydana gelmesi. Varlık vermek. Daha önce hiç örneksiz yaratmış olmak. Her an yeni bir yaratım var diyor. Her an yeni bir yaratım.
Hisset. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Acelemiz yok değil mi? Hemen her şeyi anlamak değildir asıl olan. Dinlediğimizi, duyduğumuzu içselleştirmek. İşte biz buna ol der ve olur anlamına genişleyerek anlayabiliriz. Henüz örneği olmayana ol deriz. Niyet daha önce olmamış olana olmalıdır. Karmaşık değil mi? Neden bahsediyorum acaba? Anlayacağız. Anlayacaksınız. Bugüne kadar söylenmeyenleri anlayacaksınız. Çok boyutlu olarak bakarak sadece yeni olasılığa niyet etmekten bahsediyorum. Yaratımın sırrı budur. Neden niyetler olmuyor? Neden istediğim şeyler gerçekleşmiyor dediğiniz noktada? Çünkü siz hep olana niyet ettiniz. Hep olanla düşündünüz. Anlatacağım. Alem, evren her an yenilenen veya yeniden yaratılan arzulardan meydana gelir. Kimin arzusu sizce bu? Her şey yeniden yaratılırken sürekliliğinin, kendi sürekliliğinin ama. Çünkü o süreklidir. Sürekli, sonsuz ve sınırsız. O her an yeniden yaratılırken sürekliliğinin açılımındadır. Yaratmanın her an yeniden gerçekleşmesidir. Her an yeniden. Kelimelere dikkat edin. Yeniden. Tekrar olmayan. Tekrarı olmayan. Yeniden. Sonsuz ve sınırsızlığındaki potansiyeli ilk meydana getirmesinden. Yeniden. Hep yeniden. Denizin dalgası gibi düşünün burayı. Denizin seyretmişsinizdir dalgaları değil mi? O dalgalar böyle gelir. Her an gelen, her an yeni bir dalga gelir. Eski bir dalga gelmez. Eğer saymak isterseniz 1, 1 ve 1 diye sayın. Dalgaları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye saymayın. Her gelen dalga yeni bir dalgadır. Bir daha dalgalara bakarken bunu düşünün. Tasavvuf mutasavvıfı Muhittin Arabi bir araz hakkında verdiği hükmü bütün alemle bütünleştirerek bütün alem her an yeniden yaratılır der. Bütün alem her an yeniden yaratılır. Gerçekten mi? Doğru mu? Muhittin Arabi çokça Füsus-u Hikem'inde o ayağını sabit dediği meşhur noktaları çok fazlasıyla dem vurur. Ayağını sabit eder. Başka da hiçbir şey söylemez. Nedir bu ayağını sabite? Füsus. Nedir bu? Bunlar potansiyeller mi? Tanrısalın sonsuz ve sınırsız potansiyelleri mi?
Yaratılışın Tanrı'nın sürekli bir şekilde bir ayan-ı sabiteye tecelli etmesinden veya kelamcıların tabiriyle Hakk'ın ayan-ı sabiteyi bilmesinden kaynaklanır. Ayan-ı sabite varoluşun tüm potansiyellerinin bir arada olduğu merkez. Bir arada olması. Ve işte zihin tüm burayı kavrayamaz. O yüzden beni dinliyorsan eğer sakın zihninle dinleme. Eğer beni zihninle dinlemeye gerçekten karar verdiysen şimdi bu videoyu bırak ve git temiz bir hava al. Çünkü benim bu aktardıklarım senin zihninle algılayabileceğin şeyler değil. Bugüne kadar öğrendiklerinle ilintili şeyler değil. Ya öğrendiklerini masanın üstüne bırakırsın ve yeniden bir kap alarak yeni bir suyun sana dolmasıyla alakalı bütünleşerek dinlersin ya da gerçekten kafan karışır. Bu video sana göre değildir. Şimdi iyi dinle. Sonsuz ve sınırsız olan insanın hakikatini anlatıyoruz. İnsanın ötesindeki varlık bilgeliğine uyanman için anlatıyoruz. Çünkü bu bir kadim bilgidir. Kadim bilgileri biz Sümer tabletlerinin öğretisiyle anlatıyoruz. Yarın başka yerden anlatabiliriz. Bugün Sümer'den anlatıyoruz. Yarın Mısır'dan anlatabiliriz. Yarın Atlantis'ten anlatabiliriz. Yarın Mu'dan anlatabiliriz. Ama sen eğer özü anlayabilirsen sana her yerden o bilgi gelir ve sen şaşırmazsın. Şimdi her şey kadimde bir belirme özelliğine sahiptir. Ve her şey ezeldeki haline göre dışta varlık kazanmaktadır. Ayan-ı sabite, hadi değiştiriyorum sana ağır gelmesin, potansiyeller. Potansiyeller. Tanrısalın kendini ifade ettiği, kendini meydana getirdiği, kendini keşfettiği potansiyeller sürekli olarak ilahi ilimdedir. Ve dıştaki alem bu potansiyellerin gölgeleridir. Hadi bakalım. Hissettin mi? Meydana gelen bu enerji, Tanrısalın tüm potansiyellerinin meydana gelme haline gölge dedik. Gölge kendini bazen ne zannediyor? Aslı zannediyor. Ama aslı olduğunu anlamadan da gölgeyi görmüyor. Hadi bakalım bu ikilemde kendine nasıl bir yer verdin? Ben gizli bir hazineydim, tanınmayı murad ettim, mahlukatı yaratıp kendimi tanıttım diyor. Böylece de onlar da beni tanımış oldu. Yukarının göksellerinde henüz Tanrı yok. Bakın ne dedi? Deminki tabletlere baktığımızda henüz bir yaratımdan bahsetmemişti. Yukarının göksellerinde henüz Tanrı yok dedi tabletler. Tezahür sadece ışık olarak var ancak gezegenler yok. Gezegenler nedir arkadaşlar sizce? Bilginin frekansları değildir de nedir? Bilginin frekansları henüz yok. Dünya en yüksek frekansa sahip midir? Ben olsam bunu düşünürdüm. Dünya en yüksek frekansa sahipse tüm yaşamın meydana geldiği yer, bütün farkındalığımızın açıldığı bu yerde dünya en yüksek frekansa sahip midir? Yaşam burada nabız gibi atıyorsa neden mümkün olmasın?
Ancak bu hangi dünya? Keşfedilecek ve bilmenin başladığı yer mi? Dünya. Aşağı sularda Tanrı yok dedi tabletler. Henüz Tanrısal'ın ilmi tezahür etmemiş. Işık henüz tamamlanacak. Deneyime geçmemiş. Hadi bir şey daha eklemek olursak. Bir çocuğun doğumu henüz başlamamış. Değil mi? Bir çocuğun henüz doğumu başlamamışsa o zaman deneyim yoktur, değil mi? Çocuğunuz olunca onu nasıl büyüteceğiniz, ona nasıl koruyup gözeteceğiniz, ona nasıl bir gelecek vereceğiniz bir deneyimdir. Dünya da aynen öyle. Henüz bir deneyim yok. Işık potansiyellerini insan olarak deneyimlediği noktada değil. Işık potansiyellerini insan olarak deneyimlediği noktada, deneyimleyeceği noktada değil diyor. Henüz yok. Deneyim yok. Ancak bu yoktan varoluşa bağlanacak. Peki nasıl? Bunu da ikinci videomuzda açıklamaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinizle kalın, sevgide kalın.